Kekim hazır.
Zara ne yapıyorsun burada?
Spor yapıyorum.
Anneciğim keke bakmayı unuttun. Koş koş koş.
Herkese merhabalar. Şimdi annemle kek yapacağız. Şimdi malzemeleri alacağım. Anne hangi malzemeler geliyor ki bunu?
Sütü vereceksin. Kabartma tozunu ver. Vanilyayı ver.
Şu mu? Kabartma tozu vanilya.
Şimdi yumurtalarımızı tek tek kıralım. Aç anneciğim için aç. Aferin.
Birinci yumurtamı kırdım şimdi. Bu geldi.
İkinci yumurta da tamam. <laughs> Koy kenara.
Üçüncü yumurta. Elimi yıkayacağım.
Hadi yıka güzelce. Şimdi de bir su bardağı şeker. Evet, koy bakalım.
Süt.
Süt. Dök dök dök. Aferin sana. Koy kenara. Çırp bir güzel. Kekimizi nasıl yapalım? İçine ne koyalım? Kakao koyalım mı?
Kakao koyalım, bir de böğürtlen.
Böğürtlenimiz yok, kalmadı.
Elma.
<laughs> Elma olmaz bunun içerisine. Şey yapalım. Zebra kek yapalım mı? Yarısı kakaolu, yarısı beyaz. Ya siyah beyaz yapıyoruz ya. Yapalım mı?
Olur.
Tamam.
Siyah beyaz.
Tamam. Şimdi yağımızı da ekleyebilirsin içine.
Sıvı yağ.
Evet. Hadi çırp bakalım. Karıştır karıştır. Zara kek yaparken senin bir şarkın vardı. Onu söyler misin? Hadi.
Çırptım çırptım, karıştırdım.
Kendimi onla yatıştırdım.
Yaptım.
Sana kek yaptım.
Anneciğim.
Anneciğim. <laughs> Böyle miydi?
Evet.
<laughs> Unutmuşsun Zara.
Evet.
Tamam. Şimdi sıra geldi un koymaya.
Şu mu?
Evet. Bekle.
Abu.
Oradan al al koy bakalım.
Sen.
Dur diyene kadar koyabilirsin.
Hı hı.
<clears throat> Koy koy koy. Koy. Hepsini koyabilirsin Zara.
Tamam, o dursun bir şimdi. Dursun, bir karıştır bakalım orayı, bir çırp. Ay çok huylanıyorsun. Bir şey olmaz, hadi. Çırp.
Dur.
Bu keki kim için yapıyorsun?
Baba, anne.
Bizim için yani.
Evet.
Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Kendi ellerimle yapıyorum.
Sen. Evet, kendi.
Babam bayılacak.
Bayılır bayılır. Sen yaparsın da biz bayılmaz mıyız? Zaracığım şimdi kabartma tozuyla vanilyayı ekleyebilirsin.
Kabartma tozu mu?
Evet. Biri kabartma tozu, biri vanilya. Ekle. Hepsini.
Çok az.
Efendim?
Bu çok az.
Onun ölçüsü o kadar. Birer paket. Heh. Şimdi kek kalıbına bir güzel ne sürdük? Tereyağı sürdük. Üzerine de birazcık un serpiştirdik ki kekimiz yapışmasın, değil mi Zara? Hazır mısın şimdi kalıba dökmeye? Hazır mısın? Hadi bakalım.
Hazırım.
3, 2, 1.
Anne yardım eder misin?
Yardım edeyim, ağır mı? Tek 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 tek. Hoppa. Biraz daha dökelim.
Şuraları çok
Tamam. Şimdi oraya kakao karıştıralım.
azıcık koyacağız.
Hadi şimdi biraz da kakao ekle. Yeterli. Hadi karıştır. Kakaoyu yedir bir güzel. Kaldır. Gel yardım edeyim sana. Dur yavaş yavaş. Heh. Sıyır bir güzel.
Kekim hazır.
Hadi bakalım şimdi fırına verme zamanı. Size açtım ben.
Kendim koymak zor.
Bak ben koyuyorum şimdi, korkma, tamam mı?
Elimi yanacak bir şey.
Hadi bakalım. Güzelce piş gel bize. Zara ne yapıyorsun burada?
Spor yapıyorum.
Anneciğim keke bakmayı unuttuk.
Ay.
Koş koş koş.
Allah kek taşacak.
Koş. Aç bakalım bir. Hadi bakalım. Ops.
Oh, çok güzel olmuş. Arkadaşlar kekimiz nasıl olmuş?
Da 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 dam. Harika olmuş Zara. Ellerine sağlık.
Şimdi keseceğim.
Hadi bakalım. Evet. Kendine göre bir dilim kes.
Bakalım bir içine. Vay, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık anneciğim. Beğendin mi sen de görüntüsünü? Bir de tadına bak bakayım.
Baktım.
Nasıl olmuş?
Harika olmuş.
Ama ısır bir de biz görelim. Şöyle güzel kocaman bir ısır bakalım. <laughs> Beğendin mi?
Ellerime sağlık.
Ellerine sağlık. Tamam, hadi afiyet olsun.